Motosiklet tamiri için gereken temel ekipmanlar. bir. Yıldız anahtar seti. Krom vanadyum olması önceliklidir. iki. Açık ağız anahtar seti. üç. T-kol ve tornavida lokmalar. Özellikle dar alanlarda çok iş yapıyorlar. dört. P H bir, P H iki ve P H üç yıldız tornavidalar. Düz alyan ve yıldız alyan seti. Subap ayarı için sentil çakısı. Karga burun pense en sık kullandığımız pense çeşidi. Lokma seti. Somun sıkma sökme için makine. Elektrik bandı, cırt kelepçe ve teflon zaman zaman bize yaratıcı çözümler sunan ıvır zıvırlardan. Bunların haricinde W D kırk balata spreyi gibi malzemeler kalıyor geriye. Bu saydıklarımla motosiklet tamirinin, bakımının çok büyük kısmını yapabilirsiniz.